Herkese merhaba. Şu anda ana yoldayım. Ee, Adnan Menderes Mahallesi'ndeki Atatürk evine geldik gezmeye. Burası yeni açılmış. Bizim de ailelerimizin olduğu mahalle. Öyle olunca şöyle hep birlikte bir Atatürk evini gezeceğiz.
Bunu ben de söyleyebilirim.
Annemler gezmiş.
Köpüş de geliyor.
Evet, köpüş de geliyor. Annemler gezmiş, çok güzel dediler. Siz de hani bir gidin gezin, Atada bir görsün. Çok da güzel görünüyor dışarıdan. Sonra konuşabilir miyim bilmiyorum. İçeride çekim var mı, serbest mi bir fikrim yok. Yine de sizin için görüntülemeye çalışırım. Atatürk evinin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Atatürk'ün Selanik'te doğduğu ev havası verilmiş. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Burası da arka bahçesi. Aslanlı yolu yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Burada bir havuz var. Şu anda kış olduğu için çok havuzu bakımlı görünmüyor. Ama muhtemelen böyle içinde su sistemleri var. Ama burası çok güzel. Anıtkabir'in Aslanlı yolun aynısı. Evin dışını bir de size şuradan göstereyim. Gerçekten çok güzel. Buralarda hala karbuz. Lambaların altına her direkte başka bir Atatürk var. Yine alt yoldan da şu yukarıdaki Atatürk evine ulaşabiliyoruz. Burası normalde bir kanaldı, yani dere boyu diyorduk biz. Orayı bayağı güzelleştirmişler. Şurada da böyle ince ince akan bir deremiz var. Şimdi Atatürk evinin önüne geçiyoruz.
Kartopu atma yapalım. Elim buz oldu, eldivensiz niye kartopu atıyor? Ben primoyum baba. Bana bak.
Şimdi içeri giriyoruz. Size şurayı göster.
Köpüş de çekti anne. Kalkan diyor. Bak televizyondan titriyor baba.
Bakalım.
Burada bir şey
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Atatürk evini gezdik. Gerçekten çok güzeldi. Balıkesir'e yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim. Burası Adnan Menderes Mahallesi, Çanakkale yolu üzerinde. Zaten Balıkesir'in çıkışında gerçekten çok güzeldi. Beğendin mi aşkım?
Ama güzeldi. Çalışanlar içeride, görevliler de sağ olsunlar çok ilgililer. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Görüşürüz.